Herkese kolay gelsin. 14 Nisan 2020. Bugün yine bahçedeyiz. Sırtın üzerine kaplayan otları çapa makinesiyle temizliyoruz. Evet, bu işlemi yapmazsak bu otlar kuruduğunda tarlaya tohum saçacağından dolayı bunları yaşken, yani körpeyken çapa makinesiyle çapalayıp toprağın altına gömüyoruz. Aynı zamanda bizim için yeşil gübre görevi görmüş olacak ve bahçenin temizliği sağlanmış olacak. Evet, böyle sırt biraz bozuluyor gibi oluyor ama biz bunu daha sonra bu baklaları toprağa karıştıracağımız zaman sırtı tekrar ortada biraz daha birleştireceğiz ve sırtı muhafaza edeceğiz ki fidanların gelişimi daha iyi olsun. Evet, baklalar da yavaş yavaş çiçeklenme dönemine giriyor. Bunları da 3-5 gün içerisinde bu işlemi sonlandıracağız. Evet, bu da çapalanmamış hali. Fidanların dibi temiz aslında ama yine de burada daha önce yaydığımız hayvan gübresinden dolayı ekin de var aralarında ve yabani otlar da var. Bunların tohumlanmadan yaşken temizliğini sağlamış olacağız. Çapa makinesi bizim için bir kolaylık. Yoksa elle çapalamaya kalksak yapılacak iş değil. Pulluk veya diskora veya başka bir şeyle girsek bu sefer sırtı bozacağız. Böyle en azından minimum seviyede sırt bozulmuş gibi gözükse de temizliği sağlanmış oluyor ve aynı zamanda işte yeşil gübre görevini görecek. Zaten bu aradakiler de bakla. Onlar da daha sonra toprağın altına karışacak. Daha sonra damlama hatlarını çekip fidanların gözlerinin işte uyanmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde babamla birlikte bahçede bu işlemleri yapıyoruz. En büyük yardımcım o. Ben fikir veriyorum. O da hem maddi hem manevi beni destekliyor. İnşallah ortaya güzel bir sonuç çıkacağını ümit ediyoruz.
Öğrendiğimiz, bildiğimiz, bu işin nasıl yapılır dendiğinde söylenen her şeyi bahçede uygulamaya çalışıyoruz. Tabii burası bir hobi bahçesi olduğu için elimizden ve bütçemizden geldiğince bunları yapmaya çalışıyoruz. Bakalım inşallah başarılı sonuç elde ederiz. Herkese kolay gelsin diyorum.